Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Zaman Yusuf'dan diğer Müşterler arkadaşlar, Blue Screen hatasını tanıtacağım arkadaşlar. Ee, bu hata bende az önce oluyordu. Ee, buldum ve sonra videosunu çekiyorum arkadaşlar. Ee, iletişim adreslerim Skype bu arada, şöyle göstereyim şurada. Ben niye bunu gösterdim ki, zaten altta bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bayağı şey denedim, ne bileyim ekranını falan denedim. Ama yapmayın siz. Bilgisayara geliyorsunuz, şuradan özellikler diyorsunuz. Oha, neyse. Buradan e, sistem özellikleri geliyorsunuz. Orta, ay yok, ortam değişkenleri. Başlangıç ve kurtarma, sistem başlangıç, sistem hatası ve hata ayıklama bilgisi. üç taneden en alttakine tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar şu ikisini seçin. Şunu seçin. E, şunu seçmeyin. Yani benim ayarlarımı yapın. Şu anki ayarlarımı yapın. Şunu da yok yapın bence. Hmm, bir dakika. Şimdi bir tane daha yöntem göstereceğim ama bu laptoplarda oluyor galiba. Ben de bunu e, birisinden buldum. Onun da e, kanal linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha doğrusu video linkini aşağıda bulabilirsiniz. Benden yapamadıysanız. E, heh. Denetim masasına gelin arkadaşlar. Buradan donanım ve ses, e, güç seçenekleri. Buradan arkadaşlar şu sol tarafta bilgisayarın uyku moduna geçme ayarlarını değiştir. Bu e, zaten bence yani pek bir şey işe yaramaz. Burada saniye falan belirler. E, bir dakika falan verirler. Hiçbir zaman yapacağız şuradan. Bunu da hiçbir zaman yapacağız. Hmm, kapattım. Yani tamama tıklayacaksınız siz. Ee, ve olmuş olacak arkadaşlar. Ben iki saattir annemin telefonundan kullanıyorum. Wi-Fi bozuk. Tamir ettirdik, yine olmadı. Neyse. Ben size bunu niye anlatıyorum ki zaten. Anlamadım valla. Neyse arkadaşlar, beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Daha çok videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdaki beğen butonuna basınız arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.